Evet sevgili seyirciler, sağlık olsun tüm hızıyla devam ediyor. Önümüzdeki hafta hafta beş gün boyunca Profesör Doktor Sayın Ziya Mocan bizimle birlikte olacak. Ramazan'da iftar, sahur nelere dikkat edeceğiz, neler yiyeceğiz, neler içeceğiz hepsini hocamızla konuşacağız. Biraz. Yine çok önemli bir konuğum var. Sevgili Zeynep Demirel, şu istenmeyen tüyleri konuşacağız. Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Hepimizin Ramazan ayı hayırlara vesile olsun diyorum.
Evet.
Ee, ve bugün yine kıl tüy problemimize, bize son noktayı koymamızda yardımcı olacak çok özel formüllerden bahsedeceğiz. Ee, çünkü sonuçta bizim vücudumuzdaki istenmeyen tüyler hem sağlık açısından hem görsel açıdan hem de hijyen açısından bizim e, günlük hayatımızı çok olumsuz yönde etkiliyor.
Evet, etkiliyor.
Ve baktığımızda hani sadece biz bayanlara özel bir problem değil bu problem. Şimdi genelde aslında kişiler e, böyle bir araştırma yaptığımızda beyler bu problemden çok daha fazla rahatsızlık duyuyor. Neden? Bizler bugüne kadar çünkü e, belki kesin çözümlere ulaşamadık ama hep e, bu tüylerimizle, istenmeyen kıllarımızla mücadele içerisinde olduk. İşte epilasyon yöntemlerine başvurduk, e, ağda yöntemlerine başvurduk.
Doğru.
Birçok yöntemi uyguladık kendi üzerimizde. Ve bunun sonucunda evet çoğu zaman hatalar yaptık. Ee, istenmeyen tüylerimizden kurtulmak isterken kıl köklerini besledik, güçlendirdik, çoğalmasına sebebiyet verdik. Ee, çoğu zaman ne yazık ki vücudumuzun veya yüzümüzün belirli bölgelerinde yanmalar oldu, izler kaldı. Yani bizler bir şekilde birçok yöntemler uyguladık ama hı hı. beyefendilere baktığımızda gerçekten onlar için e, iş biraz daha zor. Neden? Bugün e, istenmeyen kıl ve tüy dediğimizde, epilasyon yöntemleri dediğimizde e, birçoğu ne yazık ki acılı ve ağrılı. Bununla beraber zaten bu istenmeyen kıl ve tüylerden kurtulmamız için bizim e, bir güzellik salonuna, bir estetik kliniğe bağımlı kalmamız gerekiyor. Ya da en azından bir kişiden yardım almamız gerekiyor. Yani biz tek başımıza bugüne kadar e, tüy problemimizi çözmeye kalktığımızda bunu kendi evimizde, kendi hijyenimizde tek başımıza yapamadık.
Kesinlikle.
Hı hı. E, ne oldu sonuçta? Hani beyler evet bir takım yöntemlere başvurmak isteseler dahi kendilerini geri çekmek zorunda kaldılar ama bugün baktığımızda en basit örneği ben birçok beyefendiden biliyorum ki işte Zeynep Hanım ben yarım kollu tişört dahi giyemiyorum. E, vücudumdaki, sırtımdaki, kolumdaki, omzumdaki tüyler o kadar sık, o kadar yoğun, o kadar büyük ki hani hem beni hijyen açısından çok fazla rahatsız ediyor, hem görsel açıdan çok rahatsız ediyor diyorlar ve e, yapılan araştırmalar sonucunda da gerçekten beylerin ağrı eşiği bizlerden biraz daha düşük.
Doğru.
Yani biz bugün herhangi bir ağda uygulamasını yaptırabiliyoruz. En basit örneği şekerli ağda uygulaması, hı hı. sir ağda uygulaması. E, bunun e, acısına, sızısına biraz daha tahammül edebiliyoruz ama beyler bizim kadar tahammül edemiyor. Şimdi epilasyon yöntemleri dedik.
Bu, e, bu epilasyon yöntemlerinin ortak özellikleri ne diye baktığımızda bir, ağrılı, sızılı yöntemler, ikincisi kesin çözüm olmayan yöntemler ve ne yazık ki bir tabir vardır. Kaş yapalım derken gözümüzü oyuyoruz. Yani vücudumuzda istenmeyen zararlara sebebiyet veriyoruz.
Aynen öyle.
Bugünkü izleyenlerimizle paylaşacağımız biyolojik formüllerin en büyük artısı ilk uygulamadan itibaren vücudumuzdaki istenmeyen kıl ve tüyleri kökünden vücudumuzdan arındırırken hiçbir şekilde ağrısızı olmadan ortalama üç uygulama sonucunda da ömürlük bu tüylerden kurtulmamıza yardımcı olan formüllerden bahsedeceğiz.
Evet, evet.
Bu formüllerin en büyük artısı bir, doğal içerikli formüller. Vücuda haricen uygulanan krem formatında formüller. Hı hı. Kişi herhangi bir kişiye bağımlı kalmadan kendi evinde, kendi hijyeninde uygulayabileceği formülleri anlatıyoruz ve şimdi genelde baktığımızda insanlar diyor ki ben birçok yöntem denedim.
Çok önemli.
İşte ağda uygulaması yaptırdım, sirada uygulaması yaptırdım, lazer epilasyon yaptırdım. Yani genel anlamda ele aldığımızda kişiler birçok yöntem uyguladım diyorlar ve ben bunlarla çoğuyla ne yazık ki bir sonuç alamadım. Aksine vücudumdaki tüyler, kıllar çoğaldı diyorlar.
Tabii geçici çözümler bulup rahatladığımızı zannediyoruz ama yanlışlar yapıyoruz.
Kesinlikle öyle. Ve e, bu noktada da insanların aklına tek bir soru işareti geliyor. Ne geliyor? Ben bu kadar yöntem uyguladım. Bu tüylerden kurtulamadım. Şimdi biyolojik bir formülle kendi evimde, kendi hijyenimde bu form, e, tüylerden nasıl kurtulacağım sorusu geliyor. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biyolojik formüllerin en büyük artısı e, vücudumuzdaki istenmeyen kıl ve tüylerin keratin ve protein yapısını bozarak o bölgede tüylerin çıkmasını engelliyor. Şimdi bugün sizin saçınızda herhangi bir problem olduğunda size ne diyorlar? Saçınıza keratin yüklemesi yapmamız gerekiyorlar. Vitamin desteği vermemiz gerekiyorlar. Protein desteği vermemiz hı hı. gerekiyor diyorlar. Çok düz bir mantık. Şimdi saçımızı güçlendirmek, daha gür, daha sağlıklı olabilmesi için ne yapıyoruz? Saçımıza keratin yüklüyoruz. Kıl ve tüylerimizin keratin ve protein yapısını bozarak da bu bölgede kıl ve tüy oluşumunun önüne geçmiş oluyoruz. Önemli olan nokta burada tüyün, kıl kökünün keratin ve protein yapısını bozmak. Biyolojik formüller içerisindeki bitki özleri, aktif evet. bileşenler ve vitaminler sayesinde e, vücudumuzdaki e, tüy ve kılların keratin ve protein yapısını bozarken aynı süreçte örneğin içerisindeki turunç, elma ekstraktı, süt asiti bunlar e, zaman içerisinde vücudumuzdaki istenmeyen tüylerin azalmasına yardımcı oluyor ve diyoruz ki evet formüller neden? Bu formüller iki aşamalı formüllerdir. Şimdi bizler e, epilasyon uygulamalarıyla belki vücudumuzdaki tüylerden kurtuluyoruz. Ama biyolojik formülleri ayrıcalıklı kılan ağrı sızı olmadan krem formatında bir formül. Örneğin ben e, vücudumdaki kollarımdaki tüylerden rahatsız oluyorum.
Evet, herkes aynı dertten muzdarip.
Yapmam gereken tek şey, tabii ki yapmam gereken tek şey ince bir tabaka halinde örneğin koluma ben biyolojik formülleri uyguladım.
Toplamda sadece üç dakika bekliyorum. üç dakika sonra duru suyla o bölgeyi temizlediğimde o tüylerin, o kılların e, ağrı sızı olmadan vücudumdan gittiğini gözlemleyebiliyorum. Bakın bu çok önemli. Neden?
Çok önemli.
Bugüne kadar tüy, e, vücudumuzdaki kıl ve tüyleri kökünden mücadele ettiğimizde hep ağrı, sızı, yanma problemi yaşadık.
İzler, her şey, her şey oluşuyor. Evet.
Ha, bunların hepsini yaşadık. Ama bizler biyolojik formüller sayesinde ilk aşamada ağrı sızı olmadan vücudumuzdaki tüylerden kurtuluyoruz. İkinci aşama ise baktığımızda evet vücudumuzdaki tüylerden ağrısız olmadan kökünden üç dakika içinde kurtulduk. Hı hı. Ama bu tüylerin daha az, daha seyrek çıkabilmesi için mutlaka bu tüyleri azaltıcı, kıl kökünün keratin ve protein yapısını bozan bir formül uygulamamız gerekiyor.
İşte o formüller de zaten içeriği çok önemli Zeynep'ciğim. Biraz önce söylediğin gibi içinde kaç tane bitkiden bahsediyoruz.
Evet.
Hepsinin görevleri ayrı ve tabii ki zamanla e, bütün istemediğimiz e, o görüntüden, tüylerden kurtulabiliyoruz.
Ayrı ayrı. Tabii ki şimdi baktığımızda azalmasına büyük ölçüde yardımcı oluyor.
Zamanla azalmamıza yardımcı olacak destekleyiciler. Evet.
Şimdi bunu hani zamanlama olarak kişiler sorduğunda işte bunu işte e, benim vücudumdaki tüyler çok yoğun, çok fazla, işte en basit örneği yıllarca bir jilet uygulaması yapan kişi soruyor işte benim ortalama kaç uygulama yapmam gerekir?
Evet.
Hani bunu ömrü billah ben bu formüllere bağımlı mı yaşayacağım? Hayır, biz ömrü billah bu formüllere bağımlı yaşamıyoruz. Biyolojik formüllerde örneğin siz vücudunuzdaki tüylerden vücudunuzdan arındırdınız. Ne yapıyorsunuz? Özel e, arındırıcı formülü, şey azaltıcı formülü uyguluyorsunuz. Hı hı. Şimdi normal şartlarda sizin herhangi bir sirada veya ağda uygulamasından sonra tüyleriniz yirmi gün sonra çıkıyorsa biyolojik formüller sayesinde yüzde otuz beş daha geç çıkıyor. Yani nedir? Sizin yirmi gün sonra çıkan tüyünüz ortalama bir, bir buçuk ay sonra çıkıyor. Bir, bir buçuk ay sonra bu tüyler çıktığında daha az, daha seyrelmiş bir şekilde çıkıyor. Ne oluyor? Yüzde otuz beş bu süreyi uzattığı için siz ikinci uygulamada tüylerinizi vücudunuzdan arındırdıktan sonra yüzde yetmiş daha geç çıkıyor. Yani sizin üçüncü uygulamaya olan süreciniz ortalama iki ay sonra çıkıyor bu tüyleriniz.
Evet, muhteşem bir şey. Bu formüllerden faydalanmak gerekiyor. Çünkü genelde baktığımız zaman hepimiz en azından ayda bir kez mutlaka bir güzellik merkezine gidip e, istediğimiz görüntüye kar- evet kavuşmak istiyoruz.
Evet. Bu problemlerimize e, çare arıyoruz.
Hı hı.
Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bakın sonuçta e, üç dakikada bize anlık çözüm uyguluyor. Ağrı sızı olmadan. Üç uygulamada da vücudumuzdaki istenmeyen kıl ve tüylerden ömürlü kurtulmamıza yardımcı olan bu sistemin en büyük artısı kendi ülkemizde üretilen sistemler olduğu için herkese her bütçeye uygun fiyatlarla biz bu sistemlere sahip olabiliyoruz. Bu sistemlerin e, klinik çalışmaları yapılmış ve beş yıllık bir Ar Ge çalışmasının sonucunda ortaya çıktığı için bu da çok önemli.
Bu da çok önemli.
Doğal içerikli bir formül ve kişi istediği sonucu alamadığında bu sistemleri, bu formülleri iade etme hakkına sahip. Çünkü bu sistemler, bu formüller denenmiş formüllerdir. Ve ben şu örneği de vermek istiyorum. Şimdi az önce dedik ki kişinin vücudundaki tüyler çok yoğun olabilir.
Yıllarca jilet uygulaması yapmış olabilir. Ama şöyle bir durumda var. Yeni buluğ çağına girmek üzere olan bir genç kızımız da bu uygulamadan faydalanabilir. Eğer ki kişinin vücudundaki tüyler hiçbir şekilde işlem görmediyse çok daha kısa sürede çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Tabii ki biz burada en kötüsünü söylemekle yükümlüyüz. Yani nedir? Tüyleriniz çok yoğundur. Artık o kıl kökleri sertleşmiştir, yoğunlaşmıştır.
Doğru.
Bizim alacağımız en uzun süreç ortalama üç uygulama ve bu üç uygulamada da her seferinde yüzde otuz beş azalarak vücudumuzdaki tüylerden kurtuluyoruz.
E, muhteşem tabii ki, yani o kadar kısa bir sürede e, çok azalması muhteşem bir şey. Bazen de bakıyoruz Zeynep'ciğim, hani çok erken yaşlarda hormonal bozukluklar ya da genetik olarak e, kız çocuklarında e, daha ergenlik çağına girmeden önce bir kıllanma ve tüylenme söz konusu olabiliyor.
Evet. Ne yazık ki.
Onlarda da o müthiş bir e, psikolojik sorun yaratabiliyor. Öyle değil mi?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeceğim. Ortalama zaten biyolojik formüllerin e, çalışmaları bin gönüllü kullanıcı üzerinde uygulanıp denenmiş formüllerdir. Hı hı. Ve bu formülleri hem beyler hem çocuklarımız hem bayanlar gönül rahatlığıyla bu formüllerden faydalanabiliyor. Çünkü bir doğal içerikli formüller. İki, ağrı sızı olmadan e, sağlıklı bir şekilde vücudumuzdaki tüyleri kökünden vücudumuzdan sadece üç dakikalık bir süreçte arındırmasına yardımcı oluyor. Çünkü sonuçta bizler için zaman da çok önemli. Yani bugün bir ev hanımının yirmi dört saati bile koşuşturma içerisinde.
Çok önemli.
Ve biyolojik formüllere ayırması gereken süreç sadece üç dakika. Neden ikili formüller diyoruz? Hani neden e, vücudumuzdaki tüyleri tek bir formülle işte hem arındırıp... Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Evet, biz bir formülle sadece vücudumuzdaki tüylerden arınabiliyoruz. Tamam.